Merhaba sevgili arkadaşlar. Coğrafya dersiyle beraberiz. Ben Ahmet Akın. Coğrafyanın giriş konusuyla beraberiz. Ne işleyeceğiz? Doğa ve insan ilk ünitemiz sevgili arkadaşlar. Peki doğa ve insan ünitesiyle bizi neler bekliyor? Hemen dersimize başlayalım. Arkadaşlar biz bir canlı varlık olarak doğanın bir parçasıyız. Dolayısıyla doğa biz olmadan da var ama biz doğa olmadan maalesef olamayız arkadaşlar. Dolayısıyla doğa ünitesini hayatın içerisine kata kata, hani demiştik ya, hayatın içerisine kata kata ilerleteceğiz. Peki hocam biz bu ünitede neler öğreneceğiz? Bizi neler bekliyor? Hemen bakalım. Arkadaşlar bir kere insan, doğa ve coğrafya. Bu temel kavramları tek tek inceleyeceğiz ve irdeleyeceğiz. Peki muhteşem dörtlü. Hocam bu muhteşem dörtlü ne? Mahşerin dört atlısı falan değil değil mi? Yok arkadaşlar, korkmayın. Muhteşem dörtlü bizim için aslında olmazsa olmaz ve bizim hayatımızın temel parçaları niteliğindeki ve atmosferimizden tutun da yer kabuğuna kadar birçok özellik açısından bizim olmazsa olmazlarımızın başında gelen kavramlar olacak burada. Peki hocam sonrasında ne var? Coğrafyanın bölümleri. Sevgili arkadaşlar şimdi bir şey öğreniyorsunuz. Öğrenmiş olduğunuz şeyin ne yapacaksınız? Alt bölümlerini öğreneceksiniz. Dolayısıyla bir makinenin bile ne yaparsınız? Parçalarını öğrenirsiniz. Biz coğrafyanın bölümlerinde bir makinenin parçalarını öğrenir gibi alt bölümlerinin neler olduğunu, neden var olduğunu inceleyerek, irdeleyerek öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Peki hocam, her şeyin bir ilkesi var. Coğrafyanın ilkeleri yok mu? Var tabii ki arkadaşlar. Coğrafyanın da prensipleri var, ilkeleri var. Dolayısıyla bunlar da bizim için coğrafya konularında olmazsa olmazlar arasında olacak. Arkadaşlar doğa ve insan ünitesi başlı başına kolay bir ünite. Çabuk öğrenebileceğiniz bir ünite. Ancak şunu unutmayın. Doğa ve insan ünitesi arkadaşlar coğrafyanın temel kavramlarının içerisinde bulunduğu ve kesinlikle düzgün öğrenilmesi gereken, bir şeyin atlamamadan sırayla öğrenilmesi gereken ünitelerden bir tanesi. Onun için pür dikkat bende olmanızı istiyorum arkadaşlar. Peki sendeyiz hocam dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi günlük hayat içerisinde bizim aslında sürekli var olduğumuz bir ortam var. Biz var olduğumuz ortam içerisinde aslında hem doğayla hem de doğa dışındaki varlıklarla beraberiz.
Şimdi doğayla beraberiz dediğimiz kavramın içerisinde ne var? Hemen bakalım. Dağlar, denizler, ormanlar, hayvanlar, güneş gibi oluşumlar, insan etkisi olmayan arkadaşlar, doğada bulunan her şey bizim coğrafyanın doğal unsurlarını oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Peki doğal unsurların dışında ne var? Günlük hayatınızda dışarı çıktığınız zaman arkadaşlar, evinizden dışarı çıktığınız zaman muhakkak bir yerde bir ağaç görüyorsunuz. Tepede bir güneş ya da bir yerden yağmur yağıyor, size çiseler ıslatıyor vesaire. Aslında doğal unsurların içerisindesiniz. Beşeri unsurlar olarak da içinde bulunduğunuz birçok atmosfer var. Peki onlar ne? Bir de beşeri unsurların tanımına bakalım arkadaşlar. İnsanların doğada ihtiyaçlarını karşılamak için yapmış olduğu her faaliyet ise beşeri unsurlar içinde yer almaktadır demiş. Evet, görsellerden de yararlanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biz aslında dedik ya doğanın bir parçasıyız ve ne yaparız? Çoğu zaman kendimizi doğaya atmak isteriz ve doğayla aslında bütünleşiriz. Ancak bunu yaparken de beşeri unsurları da muhakkak kullanırız. Kullanmak zorundayız. Örneğin bir yere pikniğe gideriz. Doğanın içine kendimizi atarız. Ancak oraya bir araba sürerek gideriz. Bir asfalt yol üzerinden gideriz. Bir tünelden geçer, o şekilde ulaşırız. Dolayısıyla beşeri unsurların da içerisindeyiz. Yani arkadaşlar doğal unsurlar ve beşeri unsurlar bir bütün, ayrılmaz bir parça. Biz de bu parçanın ufak bir legosuyuz. Dolayısıyla öğrenirken bunların hepsini beraber öğrenmek durumundayız sevgili gençler. Peki hemen hız kesmeden devam edelim. Şimdi hocam, evet biz insan olarak doğanın içindeyiz dedik. Doğru. Doğanın içindeyiz ama doğa bize bazı konularda etki ediyor. Bazen biz de doğayı etki ediyoruz. Şöyle düşünün. Doğa bizim kankamız olsun. Attık omzuna kolumuzu. Şimdi kankanıza nasıl davranırsınız arkadaşlar? Ya da nasıl davranmanız gerekir? Kankalığın şeyi nedir? Ne derler? Raconu nedir? Ne yaparsanız sizi terk eder. Ne yaparsanız aranız sıkı fıkı olur, iyi olur. Aslında arkadaşlar doğa da böyle. Biz doğaya nasıl davranıyoruz? Doğa bize nasıl davranıyor? Bunlar bizim için aslında olmazsa olmaz şeylerden. Dolayısıyla bugün dünyanın gelişim süreci içerisinde gelmiş olduğumuz noktada sizin de sık sık sosyal medyalardan, internetlerden, TV'den karşılaştığınız işte küresel ısınma dediğimiz ya da farklı süreçler dediğimiz noktada doğayla nasıl iç içe olmuşuz bu tarihe kadar? Yani insanlar ilk insandan bu zamana kadar doğayla nasıl iç içe oldular ve kim kimi daha çok etkiledi? Doğa mı bizi daha çok etkiledi? Biz mi doğayı daha çok etkiledik? Ya da bu kankamız olan doğaya iyi mi davrandık? Şu an sorsak aramız nasıl diye doğaya bizi beğeniyor ve seviyor mudur? Bilmiyorum. Buraya bir soru işareti koyalım gençler. Peki hocam doğanın insana etkisine örnekler.
Arkadaşlar ben buraya örnek sayısını az tuttum. Ancak sizin bu konuda sınırsız bir dünyanız var. Sınırsız bir dünyanız var. Hayal gücünüz var. Zihin süreciniz var. Bunun içerisine aslında siz örnekleri artırabilirsiniz. Bakalım kendi örneğimizden. Ilıman iklim kuşağında nüfusun yoğun olması. Şimdi arkadaşlar tabii ki dünyada bir iklim kuşağı var. Ve bu dünyanın bir parçası. Doğanın bir parçası. Biz de her zaman doğanın parçası olmuşuz ama doğayı kendimize göre belli noktalarda seçmişiz. Mesela ılıman iklim kuşağında nüfus yoğunken kutup kuşağında nüfus az. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Doğanın insana olan etkisini gösteriyor. Bizi etkilemiş. Peki hocam burada farklı etkileme yöntemleri de yok mu doğanın? Var. Mesela baktığınızda arkadaşlar aslında biyolojik süreçlere de baktığınızda ekvatora yakın olan bireylerde, ekvatora yakın olan bölgelerde yaşayan insanların dış kıyafetleri vesaire bunlar nasıl değişiyorsa, kutuplara doğru gittikçe kıyafetlerdeki değişiklik nasıl artıyorsa, aynı şekilde insanların biyolojik özelliklerinde de değişiklikler meydana geliyor arkadaşlar. Çünkü bu dediğimiz olaylar uzun süreçte yaşanan olaylar. Uzun süreçte yaşanan olaylar olduğu için doğa bizi bir şekilde etkiliyor. Dolayısıyla bizim işte çekik gözlü dediğimiz kişilerin çekik gözlü olmasının sebebini araştırdığımızda aslında bunun doğadan kaynaklı olduğunu görüyoruz. Ya da bazı bölgelerde işte kırmızı tenli, işte ya da sarı tenli, siyah tenli ya da işte beyaz tenli kişilerin varlığı bize yine aslında uzun yıllar boyunca doğanın oradaki insanlara yapmış olduğu etkiden kaynaklanan durumları içeriyor. Peki diğerine bakalım. Diğer örneğimiz ne demiş? Dağlık alanlarda nüfusun seyrek olması. Arkadaşlar hem Türkiye açısından düşünün hem de dünya açısından düşünün. Şimdi aşırı dağlık olan bir alanda yaşamak ister misiniz? Yani maceracı değilseniz pek istemezsiniz. Dolayısıyla dağlık bir arazi aslında birçok özellik açısından elverişsiz bir araziye dönüşüyor bizim için. Mesela yol yapım maliyeti artıyor. Tünellere ihtiyaç oluyor. Dolayısıyla ekonomik bir maliyet oluyor. Tarım, makineli tarım yapılamıyor. Dolayısıyla ekstra bir maliyet oluşturuyor ve birim alandan almış olduğumuz verim maalesef düşüyor. Gibi gibi aslında bir sürü örnek sayabiliriz. Dolayısıyla bir yerin dağlık olması, orada nüfusun seyrek olmasını ne yapmış arkadaşlar? Böylece etkilemiş. Diğer örneğimize bakalım hemen. İklimin elverişli olduğu alanlarda tarımsal faaliyetlerin yoğun olması.
Yine arkadaşlar bakın iklime tekrar geri döndük. İklim sadece bizi mi etkiliyor arkadaşlar? Yani evden çıktık. İşte hava çok soğukmuş, yağmurluymuş. Bu aralarda çok mevsimler böyle karıştı. Biz de üzerimize montumuzu almayı unutmuşuz. Dışarıda güneş var zannetmişiz evden çıktığımızda. Yani Nisan ayı artık güneş gelmeye başlamıştır diye düşünmüşüz. Bir çıktık, bir baktık arkadaşlar hava soğuk. Ne yaparız? Hemen monta ihtiyacımız olduğu için geri dönmek zorunda kalırız. Peki arkadaşlar bitkiler geri dönebilirler mi? Dönemezler. Dolayısıyla arkadaşlar bitkilerin etkilenme süreçleri, hayvanların etkilenme süreçleri bizden çok daha farklı olabilir. Ancak bunlar da doğanın bir parçası olduğu için ve birçoğu tarım arazileri açısından düşündüğümüzden bizim kullanmış olduğumuz birer parçalar olduğundan dolayı arkadaşlar kesinlikle tarımsal faaliyetleri etkilemesi de doğanın insana olan etkisine örnek teşkil eder. Dediğim gibi arkadaşlar bu örnekleri çoğaltmak mümkün. İlerleyen zaman dilimlerinde bu örnekleri daha da çoğaltacağız. Diğer ünitelere geçtikçe hocam neden burada şu var, neden burada bu var tek tek açıklayarak gideceğiz. Dolayısıyla şimdi hiç lafı uzatmadan bir örnek sorumuzu çözelim. Sonra da devam edelim. Evet, örnek sorumuz bize ne diyor? Hemen bakalım arkadaşlar. İnsan etkisinin dışında kendiliğinden var olmuş her şey doğayı oluşturur. Evet, az önce tanımını yapmıştık. Aşağıdakilerden hangisi doğal ortamın doğal ortama etkilerine örnek gösterilemez? Evet arkadaşlar, bir de tabii işin bu boyutu var. Yani doğa bizi etkiliyor. Biz doğayı etkiliyoruz ama bir yerden de biz bizi etkiliyoruz. Aynı şekilde doğa da doğayı etkileyebiliyor. Şimdi bakalım. Endonezya'da meydana gelen deprem sonucunda tsunami uyarısının yapılması. Arkadaşlar bir deprem var, bir de tsunami var. Dolayısıyla deprem ne yapmış? Tsunami ortaya çıkarmış. Yani doğa doğayı etkilemiş. B şıkkına bakalım. İtalya'da yanardağ patlaması sonucu orman yangınlarının başlaması. Evet, orman yangınları önemli bir sorun. Belki birçoğunu biz oluşturuyoruz. Ancak bize soruda yanardağ patlaması sonucu oluşan bir orman yangını demiş. Yine ne yapmış doğa? Doğayı etkilemiş. C şıkkıyla devam edelim. Kutup ve çevresinde yerleşmelere rastlanmaması. Arkadaşlar kutup ve çevresinde yerleşmelere rastlanmaması doğanın doğaya olan etkisi mi yoksa doğanın bize olan etkisi mi acaba? Hemen buraya aklınıza bir soru işareti koyarak diğer şıkla devam edeyim. Çin'de aşırı yağışlara bağlı olarak heyelanların meydana gelmesi.
D şıkkı da bize bunu söylüyor. Arkadaşlar aşırı yağışlar toprak tabakasında sünger misali şişme etkisi yaratacağından dolayı yağışın etkisiyle beraber toprak şişer, kabarır ve yer çekiminin etkisiyle yere doğru akar, sürüklenir. Biz buna heyelan diyoruz. Burada da bu bilgiyi hemen kenara ekledik. İlerleyen zamana doğal afetlere falan gireceğiz. Şimdi aklınız hiç o konuda takılı kalmasın. Ama burada da yağışlar doğayı etkilemiş mi arkadaşlar? Yine doğa doğayı etkilemiş. Ve E şıkkına bakalım. Serengeti'de kuraklığın başladığı Nisan-Mayıs aylarında Grumeti Nehri'ne doğru büyük göçün başlaması. Arkadaşlar şimdi Serengeti dediğimiz bölgede bir kuraklık var ve bu kuraklık aslında doğadaki unsurların göçünü sağlıyor. Mesela kuşlar göç ediyor değil mi? Görüyoruz işte balıklar göç ediyor vesaire. Yani aslında doğa yine doğayı etkiliyor. Burada doğanın bizi etkilediği bir şık vardı. Soru işareti koymuştuk hatırlarsanız. O da neydi arkadaşlar? Yerleşmelerdi sevgili arkadaşlar. Doğa ne yapmış bizi burada? Sınırlandırmış. Yani oraya gitmeme nedenimiz olmuş. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı sevgili arkadaşlar. Peki hız kesmeden devam edelim. Soğuk ve sıcak iklim bölgelerinde giyim, beslenme, barınma alışkanlıklarının farklı olması. Arkadaşlar bu doğanın insana olan bir etkisi mi? Evet. Resimde de göreceğiniz üzere bakın beslenme, barınma alışkanlıklarını ne yapıyor? İglo evler falan yapıyorlar hatırlarsanız kutup bölgelerinde soğuktan korunmak için. Yine giyim kuşamımızı ne yapıyor? Etkiliyor. Ekvatoral bir bölgede giyim kuşam, bir sahil kasabasında giyim kuşam farklıyken kutuplara yakın olan soğuk bir bölgede giyim kuşam farklı. Yani ne giyeceğinizi belirlemek için aslında yaşadığınız yeri de seçmek durumundasınız arkadaşlar. Peki okyanus kıyılarında balıkçılık faaliyetlerinin yoğun olması. Arkadaşlar balıkçılık bizim temel ekonomik faaliyetlerimizden bir tanesidir. Dolayısıyla okyanus kıyılarında ya da deniz kıyılarında nüfusun yoğun olmasını sağlayan da önemli etkenlerden bir tanesidir. Engebeli alanlarda yol yapım maliyetlerinin yüksek olması. Evet, az önce demiştik ya, dağlık bir arazi var. Ne yapıyorsunuz? Burada yol yapıyorsunuz. Hatta öyle araziler var ki arkadaşlar, özellikle Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'deki öğrencilerimiz çok iyi bileceklerdir. Yani geçenlerde bir Doğu Karadeniz turu yapmıştım, hatta oradan hatırladığım üzere. Yani viraj da viraj, viraj da viraj. Belki 2 kilometrelik bir yol gidiyoruz ama 2 kilometreyi yarım saatte gidiyoruz. Şimdi bu kadar uzun süren bir yol, bu kadar fazla asfalt demek. Bu kadar fazla maliyet demek arkadaşlar. Peki Güneşlenme süresinin fazla olduğu alanlarda tarım ve turizmin daha yoğun olması. Arkadaşlar şimdi ülkemiz üç tarafı da denizlerle çevrili ve eşine az rastlanan ülkelerden bir tanesi. Buna hepimiz hemfikiriz. Ancak bugün Doğu Karadeniz'deki arkadaşlar rahat rahat denize giremezken Akdeniz'de bulunan arkadaşlar ne yapıyorlar? Hatta Mart ayından itibaren belki daha bile erken ne yapıyorlar? Denize girmeye başlıyorlar arkadaşlar. Ta ki işte Aralık gelene kadar, Ocak gelene kadar denize girmeye devam ediyorlar. Neden? Çünkü arkadaşlar biz bunları zamanla tek tek konusu geldiğinde tekrar değineceğiz ama enlemin etkisi arkadaşlar, ekvatora yakın olan bir bölgedeki denizin güneşlenme süresi daha uzundur. Ancak Karadeniz bölgesi gibi ya da daha yukarı doğru, kutuplara doğru, kuzeye doğru ilerlediğimizde farklı denizler var yine. Onlarla alakalı da aynı şey yine karşımıza çıkıyor. Güneşlenme süresi arkadaşlar ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapar? Kısalır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da turizmi etkiler. Peki hocam başka neler var etkileyen? Devam edelim. Şimdi buraya kadar hep doğanın insana olan etkilerinden bahsettik. Şimdi burada bir de biz insan olarak doğaya nasıl etkiliyoruz ona bakacağız. Yani buraya kadar bahsetmiş olduğumuz konularda gerçekten doğa bizi güzel etkilemişti. Yani hani kankamızdı ya doğa bizim. Yani güzel kankalık yaptı bize. Yani sırtımızdan vurmadı, yaralamadı. Bize muhakkak farklı bir atmosfer sundu. Bir yerde yaşayamıyorsak başka bir yer gösterdi bize ve orada yaşamaya devam ettik. Ama biz doğaya nasıl davrandık bakalım. Arkadaşımıza nasıl davrandık ona bakalım. Şimdi arkadaşlar fosil yakıt kullanımının çevresel etkileri. Bu sıklıkla söylenen ve dediğim gibi son zamanlarda sıkça duyduğumuz kavramlardan bir tanesi. Peki fosil yakıt ne demek? Arkadaşlar işte bizim şu benzin, mazot gibi ya da kömür gibi yakıtlar aslında fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar yerin derinliklerinde kalmış ve çeşitli basınç, sıcaklık gibi unsurların etkisiyle başkalaşım geçirmiş ve bizim farklı şekillerde kullandığımız ürünler. Biz ne yapıyoruz? Petrol çıkıyor ve arabamıza yakıt olarak kullanıyoruz benzini ve yolumuza devam ediyoruz. Yani aslında doğa bize burada da bir destek sağlıyor. Ancak bunun bilinçsizce kullanımı, aşırı tüketimi, çevreye vermiş olduğu dumanlar vesaire maalesef arkadaşlar doğaya olumsuz bir etki yaratıyor. Bakın 1-0 şu an olumsuz bir etkiyle başladık. İnsan maalesef doğaya olumsuz etkilerini göstermeye başladı. Devam edelim. Orman tahribatının çevresel etkileri. Arkadaşlar maalesef doğa aslında bize bir yaşam alanı sunuyor. Bize aslında kucak açıyor. Ve bize kucak açarken içinde bulunmuş olduğu Arazinin özelliklerine göre aslında biz ne yapıyoruz? Evlerimizi yapıyoruz. Mesela bugün Doğu Anadolu'da topraktan evler, daha çok kerpiç evler meşhurken Karadeniz'de ahşap evler yaygın. Ancak biz bir ürünü kullanırken biraz abartıyoruz ve fazlasını, ihtiyacımızın fazlasını tüketmeye başladığımız noktada bilinçsiz tüketim diyoruz biz buna. Tahribat ortaya çıkıyor. Dolayısıyla doğa, evet biz bir doğanın parçasıyız, doğanın ürünüyüz. Ancak doğayı tek başımıza sadece bize aitmiş gibi kullanırsak o zaman ne yapar? Burada problemler ortaya çıkmaya başlar arkadaşlar. Nasıl? Kankanız evet sizin arkadaşınız ama onu sadece size ait, hiç kimseye ait değil gibi kullandığınız zaman, o şekilde bir dostluk beklediğiniz zaman ne yapıyor? İlişkilerde çatışma ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Şehirleşmenin artmasıyla tarım alanlarının ve ormanlık alanların hızla daralması. Dedik ki arkadaşlar, yani o kadar yaygın bir şekilde yerleşiyoruz ki, yani doğa bize bir alan sunmuş ama biz yetinmiyoruz. Fazlasını kullanıyoruz. Yani ev yapıyoruz, bir de yazlık yapıyoruz. Yazlık yapıyoruz, bir de tatil bölgesine otel yapıyoruz vesaire vesaire. Yani aslında şehirleşmeyi biz kendimiz artırıyoruz ve şehirleşme yaygınlaştıkça doğanın bize sunduğu alanlara değil de neresi güzelse, neresi keyfimize gelirse ormanlık araziler gibi oraları kullanıyoruz. Dolayısıyla ormanları da tahrip ediyoruz. Kesiyoruz, parçalıyoruz, yok ediyoruz. Ve aslında kendimizden çaldığımızı yeni yeni anlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ulaşım faaliyetleri için yapılan yollar, tüneller, köprüler ve kanalların çevresel etkileri. Şimdi arkadaşlar elbette hayatımızı kolaylaştırmak zorundayız. Yani yollar yapacağız, tüneller yapacağız, köprüler, kanallar yapacağız. Ancak bunların ekolojik etkilerini de bilmek zorundayız. Ekolojik etkilerini önceden kestirmek ve ona göre bir yön biçmek zorundayız. O ürünü yapmak ya da yapmamak ya da ürünü doğaya uygun nasıl yaparız? Bunun araştırmasını yapmak zorundayız. Ama maalesef ekonomik sebeplerden ötürü bu işler genelde hızlı ve çabucak yapıldığından dolayı arkadaşlar bu tarz ürünlerin bizim hayatımızı kolaylaştırdığını söyleyebiliriz. Ancak bu ürünler aynı zamanda doğayı da belli oranda tahrip ediyor ve doğanın dengesini bozuyor sevgili arkadaşlar. Karadeniz bölgesinden olan arkadaşlarımız bileceklerdir. Özellikle Karadeniz sahil şeridine yapılan bir otoban var. Şimdi o otobanda Karadeniz sahil şeridi projesinde arkadaşlar ne yaptı? Orada sel olayları Trabzon, işte Rize civarında ne yaptı arkadaşlar? Sel olaylarında artış gözlenmeye başlandı. O zaman bunun farklı çalışmalarını yapmak durumundayız sevgili arkadaşlar.
Tarım, enerji ve su ihtiyacı için yapılan barajların çevresel etkileri, sulak alanların tarım faaliyetleri için kurutulmasının çevresel etkileri. Peki arkadaşlar, tarım arazileri bizim olmazsa olmazımız, kesinlikle kullanıyoruz ve ancak barajların ve kullanmış olduğumuz tarım arazilerinde nereye yaptığımızı, nereye tarım arazisi olarak kullandığımız önemli. Dolayısıyla insanın doğaya olan etkileri saymakla bitmiyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar doğanın çevreye olan etkilerinden bahsettik. Çevrenin bize olan etkilerinden bahsettik. Yine aynı şekilde bizim doğaya olan etkilerinden bahsettik. Peki hocam işin özü nedir? Coğrafya arkadaşlar. Şimdi geldik aslında bizim konumuzun temeline. Coğrafya nedir arkadaşlar? İnsanlar ve doğal unsurlar arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bilim dalına coğrafya denir. Yani aslında arkadaşlar temiz, pırıl pırıl bir cümle. Yani hiç evirip çevirmeden bir tanım yapmışız. Coğrafyanın kısa ve öz bir tanımı. Peki coğrafya yeryüzündeki insan faaliyetlerini ve doğa olaylarını inceler ve bunlar arasında ilişki kurar. Arkadaşlar coğrafyanın doğal bir sürece katkısı var. Ve doğal süreçlerin az önceden beri bahsettiğimiz doğanın bize olan ya da bizim doğaya olan süreçlerini inceleyen bir disiplin dalı olarak karşımıza çıkar. Peki bundan sonraki dersimizde ne yapacağız? Hocam bundan sonraki dersimizde coğrafyanın alt dallarını konuşacağız sevgili arkadaşlar. Ve hemen coğrafyanın alt dallarıyla bir giriş yapalım. Alt dallarını tanıyalım. Daha sonra arkadaşlar alt dallarını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Arkadaşlar coğrafya dedik ya, bir fiziki coğrafya, bir de beşeri coğrafya olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi beşer nedir arkadaşlar? Beşer şaşar deriz biz, değil mi? Beşer aslında insan demektir arkadaşlar. Dolayısıyla beşeri coğrafya insani coğrafya, fiziki coğrafya ise insani olmayan, yani doğanın kendisine ait bir coğrafya alanını oluşturuyor sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ben şimdi burada size coğrafyanın fiziki coğrafyası ile alakalı olan kısmını bir tanıtacağım. Beşeri coğrafya ile alakalı olan kısmını da ve fiziki coğrafya ile alakalı olan detayları da diğer videomuza devam edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi fiziki coğrafya deyince dedik ya, size fiziğiniz nedir diye sordum, ne dersiniz? Kendi ölçülerinizden bahsedersiniz değil mi? Boy, kilo vesaire, yaş, bunlardan söylersiniz. Fiziki özellikler bunlardır. Şimdi kankamız olan bu doğanın da bir fiziki özellikleri var. Yani o fiziki özellikleri ise bizimki kadar basit değil, daha detaylı. Bakalım. Şimdi arkadaşlar fiziki özelliklerde bir, Jeomorfoloji. 2. Hidrocoğrafya. 3. Klimatoloji. 4. Biyocoğrafya. Şimdi temel fiziki başlıklar bunlar sevgili arkadaşlar. Peki hocam bunların içerikleri neler? Hemen bakalım. Aslında arkadaşlar içeriklerine bakmadan önce siz bu ürünlerin sadece başlıklarından yola çıkarak neyi anlattığını aslında anlayabilirsiniz. Yani sadece başlıklarından yola çıkarak bunlar arasında bir ayrım yapmak mümkün. Mesela jeo. Jeo arkadaşlar yer demek. Jeomorfoloji yer şekilleri. Jeomorfolojinin içerisinde bir sürü disiplin var. İşte jeoloji, jeofizik, haritacılık, toprak bilimi ve taş bilimi. Şimdi bunları detaylı bir şekilde zaten anlatacağım. Ancak bir girişini yapalım. Hidrocoğrafya, hidro arkadaşlar su demek. Dolayısıyla su bilimi. Hocam su biliminin içerisinde ne var? Hidroloji, ırmak bilimi, göl bilimi, okyanus bilimi. Şimdi arkadaşlar bu kavramlar önemli mi? Şu altta yabancı isimler önemli mi? Arkadaşlar bu kavramlar çok önemli kavramlar değil. Ancak ÖSYM herhangi bir tanesini sorabilir. Dolayısıyla aklımızda bir tereddüt kalmasın diye biz yine de bunu isimleriyle az çok aşina olalım. Yani doğrudan bir ezber söz konusu değil. Ama isime biraz aşina olalım ve yabancı olmayalım yeterli. Zaten ilerleyen derslerde dediğim gibi bunları tek tek konuşacağız. Şimdi şurada mesela göl bilimi, limnoloji. Limni Gölü'nü bilirsiniz. Gümüşhane yolundan çıktığınız zaman arkadaşlar Erzurum'a doğru giderken Limni Gölü vardır. Yani Limni bir göl bilimi arkadaşlar. Okyanus bilimi aslında bak oşeanografya, yani biraz böyle şeydir. Söylemesi de biraz zor, bir uzundur. Okyanus da aslında öyle. Dolayısıyla bunu birbirinden ayırt edebilirsiniz. Dediğim gibi kelimeler çok önemli değil ancak yine de yabancı olmayın. Şimdi gelelim klimatoloji. Arkadaşlar yaz aylarında en çok ihtiyacımız olan şey ne? Klima. Klimadan yola çıkarak zaten oluşturulmuş bir kelime. Dolayısıyla iklim bilimi arkadaşlar. Doğanın kliması var mı? Var. Doğanın kliması nedir? Güneş, yağmur, rüzgarlar vesaire değil mi arkadaşlar? Peki bunlar alt dallarında neler var? Meteoroloji. İşte bu az önceden beri saydığım şeyler meteoroloji ilgilendiren kısmıydı. Tabii bir de işin fizik boyutu, bir de kimya boyutu var. Fizik ve kimya boyutuyla biz çok ilgilenmeyeceğiz. Daha çok meteoroloji boyutuyla ilgileneceğiz. Dediğim gibi diğer derslerde bunu daha detaylı konuşacağız. Ve geldik biyocoğrafyaya. Arkadaşlar biyocoğrafya adı üstünde biyoloji kelimesinin kısaltılışı olduğunu anladınız zaten siz. Biyo canlı demek arkadaşlar. Canlılar bilimi.
Peki canlı deyince aklımıza sadece kendimiz mi geliyoruz? Hayır, canlı türü aslında sadece biz değiliz. Doğada bir sürü canlı türü var. Şimdi bu canlı türünün de kendi içerisinde bir ayrımı var. İşte biyoloji, botanik dediğimiz bitkilerle ilgilenen, zooloji dediğimiz işte hayvanlarla ilgilenen ve tıp hayatımızın içinde olan bölümü. Sevgili arkadaşlar, coğrafyanın diğer dallarla ilişkisi, coğrafya bilim adamları ve beşeri coğrafya süreçleriyle diğer dersimizde, diğer videomuzda devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeterli. Öğrendiğiniz kısmını arkadaşlar testlerle pekiştirin. Sağlıcakla bakın kendinize. Görüşürüz.